Yine yapılan aramada ele geçirilen USB bellek şeklinde gizli kamera. Bu gizli kamerada görmüş olduğunuz gibi tüm detaylar düşünülmüş ve birini gizli kameraya çektiğiniz zaman hiçbir şekilde bunun bir gizli kamera olduğu belli değil. Yine aynı şekilde burada USB giriş yeri var. Gördüğünüz gibi tamamen bir USB stick modunda. Kaydı tam arka tarafından yapıyor. Aynı şekilde bunu kapağını açıp bilgisayara taktığınız vaziyette taktığınızda da aynı şekilde kayda başlıyor. Ancak siz kendiniz kayıt yapmak istediğinizde bunu isterseniz bir masaya ya da ofiste bulunduğunuz bir yere bırakıp şu yan tarafında bulunan düğmelerinize bastığında şu anda titremeye başladı elimde. Şu anda hazır vaziyette. Bir daha bastığınızda ve bıraktığınızda, hatta şu anda kayıt yapıyor. Kayda başlıyor. Aynı şekilde yine bu düğmeye uzun bir şekilde bastığınız zaman kaydı durduruyor ve hatta USB'sine de direkt bilgisayara taktığınızda, şu şekilde göstereyim. Taktığınızda bunu direkt olarak bilgisayara atıyorsunuz bu görüntüyü. Yine bu da gizli olarak dinleme ve görüntü kaydediyor. 10 numara oldu. Bir diğer USB şeklinde gizli kamera. Yine aynı şekilde bunu USB stick ile bilgisayara bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi de gayet iyi.
USB şeklinde kamerada bu şekilde bastığınızda çalışıyor ve kaydı başlatıyor.
Tüm sesi ve görüntüyü de gizli olarak kaydediyor.
Hem ses hem görüntü.
Bu az evvel yaptığımız kayıt esnasında, ürünleri tanıtırken kayıt esnasındaki kameraların çekim görüntüleri.
İsterseniz masaya bırakıyorsunuz. İsterseniz bu şekilde düğmeye basıp buradan da bu şekilde kapat.